Allah sobelediler ya. Tüh. Nereye saklandınız ya?
Baba çok değişik şeyler yaptı.
Ne yaptınız?
İlk önce şu şeyin arkasına saklandık. Sonra bakıyorsun bize bulamıyorsun. Sonra binanın arkasından dolaştık. Canı şeye sakladım. Sonra Can buradan sakın gitme dedim. Sonra gitmiş baktım. Lan çocuk kayboldu dedim. Sonra korktum tabii.
Hop. Allah be. Nasıl yatıyorsun sen öyle yahu? Uyumuş bizim oğlan. Oh. Dışarı çıkmış.
Tatildeyiz bu arada.
Kemikleri çıkmış Can'ın. Yağız da geldi.
Arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz mü siz de?
Güneşleniyor musun? Bak sana ben güneşli bir yer göstereyim, oraya uzan gel. Gel gel. Yağız sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, saklambaç oynayalım mı?
Hadi bakalım saklan.
Evet arkadaşlar, saklambaç oynayalım.
Hadi bakalım. Kim ebe olacak?
Sen ebe.
Tamam ben ebe olayım, siz saklanın ikiniz. Ama gözükme orada. Abinle beraber saklan. O seni güzel saklar.
Popoma dikenler batmış.
Tamam hadi ben sayıyorum. 10'a kadar sayacağım. Kapattım gözümü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi biraz daha sayalım. 11, 12, 13, 14, 15. Artık saklanmışlardır herhalde. Hadi şimdi onları bulmaya gidelim arkadaşlar. Tek tek hep beraber sizle beraber bakacağız. Siz de görürseniz bana aşağıdan yazarsınız. Hadi bakalım. Allah Allah, bu tarafta yoklar. Şu ağaçların arkasına bakalım. Buradalar mı? Allah Allah, burada da yoklar. Kırmızı top burada ama kendileri yok. Şu tarafa bakalım bari. Evet. Nereye saklandı acaba bunlar? Yağız'ın topu da şurada. Ama kendisi gene yok. Kesin bu tarafta bir yerdeler. Allah Allah. Gerçekten burada da yoklar. Kesin şu duvarın arkasında olabilirler. Ya da apartmanın arkasında dolaştılar. Muhtemelen onu da yapmış olabilirler. Ben olsam öyle yapardım. Allah Allah. Burada da yoklar. Şöyle şu tarafa da bakayım. Apartmanın arkasında dolaşıp öbür tarafa mı geçtiler acaba? Aşağıya baktığım zaman onları görebilirim belki.
Şu ağacın arkasına da bakayım. Burada da yoklar. Allah Allah. Nereye gitti bunlar? Çok değişik saklanmışlar galiba. Harika saklanmışlar arkadaşlar. Bütün ağaçların arkasına tek tek bakıyorum bakın. Bu ağacın arkasında da yoklar. Bir de şu taraftaki çalıların arkasına bakayım. Bu tarafa mı geçtiler acaba? Allah Allah, burada da yoklar. Allah Allah. Neredeler bunlar yahu? Gül'ün içine sorayım. Gül kardeş, Gül kardeş, gördün mü sen bunları? O da görmemiş. O zaman şimdi nerede acaba bunlar? Şu ağacın arkasına da bakayım. Allah Allah. Yoklar. Burada da yoklar. İşte gördüm. Sobeleyecekler. Allah, sobelediler ya. Tüh. Nereye saklandınız ya?
Baba çok değişik şeyler yaptı.
Ne yaptınız?
İlk önce şu şeyin arkasına saklandım. Sonra bakıyorsun bize bulamıyorsun. Sonra binanın arkasından dolaştık. Canı şeye sakladım. Sonra Can buradan sakın gitme dedim. Sonra gitmiş baktım. Lan çocuk kayboldu dedim. Sonra korktum tabii. Sonra o şeyin arkasında hani sarı tişörtlü bir çocuk gördüm böyle koşuyor, tamam mı?
Neyin arkasında?
Dedim babama yakalandı mı acaba, kaçıyor mu falan dedim. Sonra koştum peşinden, aldım kucağıma getirdim buraya.
Kucağına mı getirdin?
<laughs>
Sen anlat şimdi. Nasıl oldu? Nasıl yaptınız? Bir de sıra sende.
Benim yanıma bir böcek gelmişti. Ben de koştum buraya geldim.
Böcek mi geldi yanına?
Evet, o yüzden koşmuş.
Korktun mu?
Ben de sanıyorum senden kaçmışmış.
Bak, baksana. Bak. Bir şey söyleyeceğim ama bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ama küçük çocuk gibi geldi.
Peki sen ilk önce nereye saklandınız? Ben sizi bulamadım.
Bak ilk önce şu şeyin arkasına sakladım.
He, arkasına saklandınız.
Sonra da binanın arkasından dolaşıp onu oraya sakladım. Sonra baktım çocuk yok.
Baba, baba göstereyim mi sana?
Sonra da gördüm baktım. Sonra ben senin yanına geldim baba.
Anladım, anladım.
Tamam mı? Ben onu sakladım. Sonra senin yanına geldim. Sonra sen dedin ki Can'ı bul getir dedin. Ebelesene bizi dedin. Sonra ben de almaya gittim. Can'ı baktım çocuk yok. Böyle koşuyor. Ondan sonra sarı tişörtlü bir çocuk gördüm aynen böyle koşan. Sonra onun peşinden gittim. Kucağıma aldım. Bir şey sandım. Senin peşinden. Can gitti. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Saklambaç oyunumuz burada bitti. Hoşça kalın. Lütfen abone olun arkadaşlar.